Bak bu çok büyük problem oldu. Mis. Müthiş bir yer kurmuşum. Çok mutlu oldum şu an. Hem de duvar olmayan taraftan geliyorlar abi. Ödüm patlıyor şu anda şey gelecek diye. Evet kardeşim, ilerleyen duvarlarımızın manzarası eşliğinde Dawn of Man'in yeni bölümüne hoş geldin. En önemli olan şey şu anda yağmacılar gelmeden biz bu duvar şeyini, mevzusunu tamamlayabilecek miyiz? En önemli olan şey şu anda bu. Onu da yaptıktan sonra zaten artık böyle çok büyük bir inşa muhabbetimiz kalmıyor. Tarlaları gene 3-5 ekmeye devam ediyoruz. Yeterli de olur diye düşünüyorum. Bu ağaçları sürekli otomatik olarak topluyordur. Yoksa bunları buraya boşuna ekmiş oluruz. Tarlalar hasat edilmeye başlandı. Duvar bence bitiririz duvarı ya. Oo, 5 kişi geldi, çok güzel. Allah'ım. Yağmacı saldırısı gelecek diye ödüm patlıyor şu anda. Ayım ayım onlar sıkıntı değil abi. Şuraya biz tekrar kulelerimizi atalım. Yoksa sıkıntı yaşarız. Tarlayı herhalde daha mevsimin yarısındayız. Tarlaların da yarısını hasat ettik gibi. Herhalde tarlaların da hepsini hasat edeceğiz gibi duruyor. Duvarların bu kısmı bitti sayılır. Taş stoğu yapmaya erken başlamamın şu an çok büyük faydası oldu. Dediğim gibi artık taş üretimini sınırlayabilirim abi. Yüzde sınırlıyım. Tüccar geldi. Ver kazma, ver mızrak, ver kalay, ver saman. Hadi bunu da ver. Neyle ödeyeyim ben sana bunu şimdi? Aslında var ya, bir miktar taşla ödeme bile yapabilirim. Şöyle 100 tane. Şöyle bir miktar tahılla ödeme yapayım. Kalanları da yünle ödeme yapayım abi. İdeal. Allah. 2 tane megalit gidiyor aynı anda. Güzel. De. Hem de duvar olmayan taraftan geliyorlar. Bu bizi patlattı şu an. Bu bizi patlattı. Kapıları kapatıyorum. Yani. Kaç kişi gitti? Kaç kişi gidiyor? 15. 15 kişimiz gitti abi. 14 kişi gitti. 3 kişi de geldi. İyi, gene tahmin ettiğim kadar ağır bir hasar çıkmadı bence ya. İlk defa heykel mi yapılmış? 5 kişi katıldı. İyi. Oğlum 181'di nüfus. O kadar insan öldü. Gene 181'iz. Çok insanımız ölmesine rağmen yine de çok iyi durumdayız bence. Bunları avlayacağız. Bunlar bize sıkıntı verir. Bak avcılar nasıl gidiyor bak. Bak nasıl gidiyorlar bak. Kaç tane köpeğimiz var ya? 9. Köpekler bayağı ölüyor.
Bak şimdi rahat rahat şey yapabiliyoruz aslında. Hani avlandırabiliyoruz. Aa, biz buraya tarla yaptık diye mi kule dikemiyoruz acaba? Deneyeyim mi tekrar bir? Sanırım ben buraya tarla yaptığım için kule dikemiyorum şu an. Tarlanın şu sırasını silsem ne olur? Şimdi oluyor. Aynen kanka. Aynen. Bir platform. İki platform. Ve kule. Kule. Bence olur. Tamam, yeterli, sıkıntı yok. Tüccar geldi. Önce bir tüccara bakayım. Kalayı ver. Baltayı ver. Mızrağı ver. Bunu da ver. Bunu da ver. Madenleri alacaksın. Madenleri kaçırmayacaksın reis. At evcilleştirme. Aa, bunu alırız. Hadi keten kumaşı da ver madem. Şunu da ver. Oğlum her şeyi aldık. At evcilleştirme önemli. Bunun yüzünü taşla ödeyebilirim. Çünkü artık taşlık çok bir işim kalmadı. Kalan kısmını da şöyle biraz hayvan vermiş olduk ama odunla ödeyeyim. 659. At evcilleştirmeyi açtık kanka. Güzel. Şuradan da at alalım. Var mı başka alabileceğim? 6 kişi katıldı. 200 nüfus. Çok iyi. 200 nüfus. Kilometre taşımız açıldı. Bakalım fotoğrafımıza. Mis. Müthiş bir yer kurmuşum. Çok mutlu oldum şu an. Megalitleri hazırlayalım. Bak iş yükü sıfır ya neredeyse. Bir işi iki kişi yapıyor şu an. Çok iyi şu an. Böyle olması gerekiyor. Böyle olduğu sürece bütün işlerimiz tıkır tıkır hallolur. 19 bilgi puanım birikmiş bu arada. Aha saban. Vallahi saban. Acil saban yaptırabilir miyim arkadaşlara? Bu seneye herhalde yetişmez de. Saban yapmak için ne gerekiyor? Aa, keten gerekiyor. Ya ben keten üretemiyorum ki. Vakit kalmıyor onlara ekecek. Bak çok güzel bir şekilde ekiyorlar tarlaları şu an. Bence bu sefer keteni de ekeriz. Aa, heykeller farklı mı? Harbiden farklı. 5 kişi daha katıldı. Çok güzel. Bak daha oğlum oha çok iyi. Mevsimin 1/4 tarlaları ektik neredeyse. Taş binalar açıldı. Taş binalar açıldı da taş bina için de bana saman gerekiyor. Bak daha mevsimin yarısı tarlaların hepsi ekildi. Şimdi ketene gittiler. Vallahi mis gibi olduk şu an. Bütün tarlalar ekildi. Aynı şekilde de eğer hasatlayabilirlerse mevzu akar gider hocam. 3 tane şuna yaparsam. Aa, bilgi vermiyor ki. Hadi metal tezgahı bir tane daha yapayım. Bir kuyu fırını, bir metal tezgahı yapayım. Kuyu fırını. Hadi şöyle ikişer tane daha yaptım şu an. Metal tezgahı. Aa, bunu da buraya yaptım. Mis gibi oturdu. Ver bilgi. Hah, verdi. Oğlum çok rahat ya. Çok rahat, çok profesyonel. Şaka mısın? Nereden başladık, nereye geldik? Köydeki şu kalabalığı izlerken daldım bir an. Böyle bir odaklandım. Şöyle baksan.
Mis. Güzel oldu. Üçüncü metal tezgahı ve şu kuyularda şu an aynen üretiliyor. Burada ne üretiliyor? Burada da hepsi üretilebilir, benim için bir sakıncası yok. 500. yün elbise geldi. Tamam, buraları hasatladılar abi. Şimdi ketene geçtiler. Şimdi bu arkadaştan kılıç yapımı araştırmasını alabilirim ha. Vallahi ben bunu alırım abi. O bakır orakları, baltaları falan da alacağım. Kalayı da alacağım. Tuncu da ver. 554. Hadi bakalım Atlas, öde şimdi bunu. Biraz tabii ki odun verdim. Tahıl veriyorum. 50 tane kalacak şekilde. Taş vereyim mi? Vereyim. Hayvan vereyim ya. Şöyle. 500, aynen. 554'e 554. Almam gereken ve almadığım bir şey yok bence. Okey abi. Tamam, kılıç yapımı araştırmasını da aldık. Artık kılıç da yapabiliyoruz. Hemen buradan açıyorum tabii ki. Kılıç önemli abi. Yetişkinlerin %50'si kadar kılıç yapılacak. Bu da şu an bizim için 65 birime tekabül ediyor. İlk saban geldi. İlk saban. Güzel. İkinci sabanımız da geldi. Bak bundan sonra şeyler artık biraz daha 15 bilgi puanım geldi bu arada. Mayalamayı açabilirim ya da üstün okçuluğu açabilirim. Kalkan yapımını açabilirim. Mayalama, ağ örme, mayalama. Fırını açıyorum abi. Fırını açıyorum abi. Hemen buradan bira imalathanesini nereye koyuyorum tam olarak biliyor musun? Buraya. Şöyle 1, 2, 2 tane şimdilik, hatta fazla bile. Bu da burada olmasın abi. 2 tane koymak istiyorum da nereye koyacağım ya? Şöyle koyayım şuraya. Güzel. Orada 2 tane dursun. Kar fırtınası var. İnsanlarımız uzak yerlere maden çıkarmaya gidiyorlar. Muhtemelen birazdan birkaç kişi donarak ölecek. Aa bak nasıl ekiyor sabanla, gördün mü? Müthiş. 5 kişi geldi bu arada. 15 saban olan limitimi ben 20'ye çıkarıyorum. Çünkü atım var, öküzüm var, eşeğim var yani, anladın? Aa biz atı unuttuk bu arada. Biz at evcilleştirmeyi açtık değil mi? Atımız olsun. Oo bak ne güzel atlar. 3 dişi bir erkek at. Güzel. Tamam, ilk defa bira imalathanesi yapıldı. Güzel. Peki bira imalathanesine 3 tane yaparsan bana bir araştırma puanı verir misin peki? Veriyorsun. Güzel. Şöyle yapayım. Böyle olur. Otomatik olarak bira yapılıyor mu? Yapılıyor. Güzel. Sabanlar kullanılıyor mu reis? Sabanlar. Sabanlarımız var ya hani. Sabanlar kullanılıyor bak. Bak nasıl ekiyor bak. Tabii ki daha çok sabana ihtiyacım var. 220 oldu nüfusum bu arada. Ya ne demek yağmacı baskını? Sen neden bahsediyorsun bana ya? Ya dedim ki nüfusum 220 oldu dedim. Sevindim ya. 2 dakika sevindim burada ya. Şaka gibi gerçekten. Bak buralardan geliyorlar. Bizim de buralarda böyle toplama alanlarımız, madenlerimiz falan var yani.
Var mı buralarda koşturan? Reis! Koş koş! Oğlum ben tıklayınca koşuyor bak. Aa, kılıçlılar geldi. Kılıçlılar geldi. Oğlum sen niye bekliyorsun oğlum mal? Oğlum insan ölmesin ya. Hızlandırıyorum. 4 kişi 7 10 14. Duvar yıkıldı. 14 insanım öldü. Allah'tan dedim ki nüfusum 220 oldu. Al, gene kaldık 205 kaldık gene. Gene 205 kaldık. Şaka gibi ya. Gerçekten oyun sabrımla oynuyor ya. Ben mi oyunla oynuyorum, oyun mu benimle oynuyor belli değil. Abi bunlar her seferinde daha güçlü geliyorlarsa biz bu işi nasıl çözeceğiz? Ne olacak, ben her seferinde sürekli insan mı kaybedeceğim böyle? Bunların şekilleri de farklı farklı ha. Bu sene keten ekemedik ya, kötü oldu. Bir tık üzdü beni yani. Şuradan evleri geliştirmeye başlayacağım. Şunu da geliştireyim. Şunu da geliştireyim. Ya kurt tarafından nasıl öldürülüyorsunuz ya? Ana ne oldu lan, bizim adamı mı yedi bu? Ha, 3 tane kurt, ikisini bayıltmış, bir tanesini de ucundan dönmüş. Neyse. 204 yerimiz kalmadı. He iyi tamam, şimdi saman gelecek en azından. Birkaç evde bence şu tarafa atmanın bize hiçbir zararı dokunmaz abi. Şöyle baştan. 1, 2, 3, 4, 5. Allah'ım şuradaki küçük ağaç beni delirtti. O benim bütün planımı bozuyor şu anda. 4 kişi katıldı yerleşime. Güzel abi. Şuraya bir tık ev atsam ne olur? 1. Olmuyor mu? Şuraya atayım. Evet tüccar kardeşim, ne var? Üstünde güzel şeyler var. Kalkan yapımı. Ama komisyonu yüksek ya. Tunç orak ver. Bunu ver, bunu ver. Şunu da ver. 780 oğlum, ben nasıl karşılayacağım 789'u? Takıldı, takıldı, şöyle bir vereyim. Tamam mı? Bol bol hayvan vereyim sana. Şu şekil. Şöyle bir tane daha yaparsam 9 tane de et vereyim.
9 tane de et verdim. Mis. Kalkan yapımını da almış olduk. Abi kalkan nerede yapılıyor? Zırhçı. Oyunda zırhçı diye bir yer mi var? Ben mi görmedim? Aa. Ha, kalkan yapımını açınca tabii açıldı değil mi? Bir tane şuraya. Nereye atayım? Şuraya atayım. En temizi böyle olacak abi. En azından bir arada depoya yakın. Şuradaki üretim ana meydana yakın. Ne kadar samanım var? 143 tane. 10. yuvarlak kulübe inşa edildi. Şimdi kaç kişilik boş yerim? 46 kişilik boş yerim nasıl ya? Yuvarlak kulübe 5 kişi alıyor. Bu 4 kişi alıyor. Ya bunların hepsini ben o zaman geliştirmeye basarsam herhangi bir sıkıntı yaşamam bence. Zırhçımız da yapıldı an itibariyle. Zırhçı kalkan üret. Haydi bakalım. Şimdi zurnanın zırt dediği yer. Kalkan için bir deri bir odundan 2 tane kalkan çıkıyor. Lakin başladı bizim deri sıkıntısı gene. Oğlum 220 kişiden 210 kişiye düştüm, şaka gibi ya. Şimdi bana ne lazım? At lazım değil mi? Oo. Oo. 4 yavru at. Erkek, erkek, dişi, dişi. Çok güzel. Seri yakalayalım kardeşim. Seri yakalayalım. Şimdi 5 atımız var. Ekstra o. Bir dişi at da buradan gelir. At lazım, atmak lazım derler bizim köyde. 15 bilgi puanım geldi bu arada. Zırh yapabilirim artık. Zırh yapacağım. Zırh yapacağım artık, yağmacı baskınında insanım ölsün istemiyorum. Deri gerekiyor bunun içinde. Şaşırdık mı? 6 tane sabanımız var bu arada. 6 sabanın yardımıyla tarlalar çok rahat bir şekilde ekiliyor. Atları kaçırmayalım aslanlar. Şu 3 kişi bize mi geliyor abi? Aynen bize geliyor bunlar. 3 kişi mi geldi gele gele? Daşçılar çalışıyor, daşçılar. Şu megalitleri de ayarlayın kanka. İyi, derimiz de çıkıyor bu arada. Zırh çıkmış 3 tane. Güzel. Deri zırh. 25 tane kalkanımız var. Çok iyi. İş yükü çok olmadığı zaman tıkır tıkır ilerliyor abi. İş yükü çok olduğu zaman yandın. Yağmacı baskını derken kanka. Oğlum çok erken geldi ya. Ya bir de aa şaka. Oğlum hem ev yapıyorum hem hasat vakti. Şaka mısın ya? Gerçekten mi yani? Şuna bak. Ve ciddi kalabalık geliyorlar abi. Ciddi kalabalık geliyorlar. Kılıcımız 29 kılıcımız, 10 zırhımız ve 34 kalkanımız var. Hadi bakalım. Gene bir miktar insanımız ölecek, o artık belli yani. Zırhları mıhları kim giydi geldi kanka şimdi? Zırh giyip gelen var mı? Yok. Kalkan kuşanıp gelen var mı? Yok. Oğlum ben burada niye zırhlı adam görmüyorum? Aha tamam. Kalkanlılar geldi. Kalkanlılar geldi, arkadan geldi. Zırhlı gelen var mı? O da yok. Hayırlısı ya. Vallahi diyorum. Kardeşim zahmet etmeyin ya, biz hallederiz orada, savaşırız yani bak.
Neyin yavaşlığı ya? Şu kapıları kapatın kanka. Kapılar kapansın kanka. Yani en azından kuleler iş yapıyor. Tek tesellim bu şu an. Kapı ne alemde? Kapı. İnsanlar öldürüldü. Nereden öldürüldü abi insanlar? Ya sorması ayıp. 8 kişi mi öldü? 10 kişi öldü. Nasıl bir FPS düşüyor ya? 17-18 kişi öldü. Oğlum zırh yaptık, kalkan yaptık. Ne 18 kişi ölmesinden bahsediyorsun sen? Bir kilometre taşı açtık, ona bir bakacağım. Güzel. Güzel. Haydi bakalım. Nüfus düştü 197'ye. Şimdi işin içinden çıkalım. Hep beraber. Tüccar geldi. Ne alacağım ben şimdi tüccar? Ne ile ne alacağım acaba tüccardan? Alaşım yayı hayvan vereceğim ya. En kötü ne yapayım artık? Alacağım yani. Almam şart. Almazsam uyuyamam. Gece rahat edemem almazsam. Şöyle. Birer tane kalsın madem. 636 mı dedi bana? Takıl vereceğim. 636. Ver. Üstün okçuluğu da aldım abi. Güzel. Güzel abi. Hemen ver buralara gelişmiş yay. Buralarda gelişmiş yay yapılsın. İş yüküm kaybettiğim adamlardan dolayı ufak bir miktar arttı diyorum ve videoyu burada bitiriyorum kardeşim. Videoyu sevdiysen kanala abone olmayı, beğenmeyi ve bana yorum yazmayı unutmazsan çok sevinirim. Kendine iyi bakıyorsun. Görüşürüz. Hoşça kal. Taştan evlerde yapılıyor bu arada. Bir sonraki bölümde umarım her şey daha iyiye gider. Umarım son düşüşümüz bu olur diyorum ve bay bay.